Bazı adam vardır. Meşrep meselesi buraz mesela. Bir olay hadise olur. O olay ha, hadiselerle alakalı sürekli menfi düşünen adamlar vardır. Mesela bir 15-20 dakika adamla otursan dünyan kararır ya, Tamam. Bütün moralin çöker. Şöyle olacak, böyle olacak. Bak göreceksin işte şuradan oraya o olay oraya bağlar. Başka bir şeyi bir daha oraya bağlar falan derken moral men seni çökerdi. Bu iyi bir şey değil. Çünkü niye? ibadet yapabilmek için bize ümit lazım. Umut lazım. Müjde lazım, moral lazım, kuvve maneviye lazım. kuvve maneviyesi çöken adamı şeytan yakalar Müslümanlar. Bunu yapmayın. Ben bitmişim, bu iş bitmiş. Ondan sonra benden daha bir şey olmaz falan gibi kendinizi buyuruyor Rabbimiz levmetmeyin kötülemeyin, kınamayın. Sürekli böyle kendini kötüleyecek şeyler yapma. Kendini kınama, diğer taraftan da kendinizi temize çıkartmayın. Ne kendini temize çıkar, ne de kendini yerin dibine sok yani. Bazen kötülemek gerekir. Gerçi hani biz böyle değiliz, tevazu yani kendini öyle bilmek lazım. Hakir bir kendini hakka gidelim değil mi? Kendini hakir düşük bilmen lazım, o ayrı konu. Ama böyle moralimizi, maneviyatımızı tamamen çökertip de ben bitmişim, gitmişim dediğimiz anda zaten şu anda Allah muhafaza kötü yollara düşen insanlara bakın hep bu duygu ilk basamak olmuştur. Bu duyguya kapıldığın andan itibaren Allah muhafaza ondan sonra alkol de başlar, başka türlü kötü yollar başlar, insan dağıtır gider. Şeytan bunu istiyor zaten, doğru değil.